Arkadaşlar merhaba. Bugün Estrella Damm birasının tadımını ve tanıtımını yapmaya çalışacağız. Şişenin üzerinde kabartılı bir şekilde Barcelona yazıyor. Direkt zaten İspanyol birası olduğunu kendini belli ediyor. İspanyol birası olduğunu belli ediyor. Ben bir İspanyol birasıyım diye bağırıyor. Şişenin üzerinde bir yıldız resmi var. Ee, Estrella İspanyolca'da ve Katalanca'da yıldız demekmiş. Bundan dolayı da şişenin üzerine yıldız ismini, yıldız figürünü basmışlar. Tadımını yapacağız. Diğer biralardan fark olarak söyleyebileceğimiz, biranın içinde arpa maltının yanı sıra pirinç de kullanılmış ve eser miktarda kükürt dioksit kullanıldığını belirtmişler. Kapağında da yazıyor kükürt dioksit kullanıldığı. Açıkçası çok da iyi bir bira olduğunu yine söyleyemeyeceğim. Açık sarı renkli, yani günlük içinde kullanılabilecek biralardan diyebiliriz. Ee, köpük yoğunluğu da çok fazla değil. Bir lager birası çok hafif de olsa maltını hissettiriyor ancak yoğun olarak hissettirmiyor. Ee, seveni var. Ben sevmeyenlerdenim. Afiyet olsun.